Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz farklı arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir dersten ziyade meslek hayatına başladığınızda ne gibi zorluklarla karşılaşacaksınız? İnsanlar sizi meslek hayatından soğutmak için nasıl çabalayacak? Sizin üstünüze nasıl gelecek? Size nasıl mobbing uygulayacak? Ve sizi hayata nasıl küstürmeye çalışacaklar? Ve sizi meslekten nasıl soğutmaya çalışacaklar? Bunu işleyeceğiz. Evet, bugün konumuz biraz farklı. Peki hocam nereden çıktı bu konu? Sabah 6'dan beri enerji videosu için uğraşıyorum. Çünkü biliyorsunuz enerji videosunda birçok rakam olacak. Bu rakamların güncel olması gerekiyor ya da farklı konulara da değinmek gerekiyor. Mesela LNG üretimi ülkemizde çok ciddi oranda artıyor ve çok fazla üzerinde durulmayan konular gibi güncel konuları da konunun içerisine katabilmek için çok ciddi bir çalışma içerisindeydim sabah 6'dan beri ve evet, bu yorumu gördüm. Normalde bu tarz yorumlar her zaman geliyor. Yani hocam ne kadar komik şeyler yapıyorsunuz. Bunlar çok saçma. Bildiğimi de unuttum. Bunlar gayet doğal. Ama bu yorumu yapan bir öğretmen arkadaş olduğu zaman o zaman diyorsunuz ki kendinize bu eğitim öğretim ortamında bazı şeylerden bahsetmek lazım ve yarın KPSS ile beraber atanacak olan öğretmen arkadaşlarıma bir şeyleri anlatmam lazım ki yarın atandıklarında gittikleri kurumdan nelerle karşılaşacaklar, ne gibi zorluklar yaşayacaklar, bunlara boyun eğmemeyi, bunlarla mücadele etmeyi ve çalışma azmini hep yüksek tutmayı anlatmam gerekiyordu size. Ve bugün ders videomu yarıda bırakıp bu konuyla alakalı biraz sohbet etmek istedim sizinle. Evet, MEB'de mesleğimin 7. yılına giriyorum arkadaşlar. Allah nasip etti. Üniversiteyi de ilk senemde, KPSS'yi de çok ciddi çalışmalarla ilk senemde kazandım. Şükürler olsun. İlk mesleğe başladığınızda uzak yere gidiyorsunuz. Genelde doğa açılıyor ve doğuya gittiğinizde bir anda bambaşka bir yerde buluyorsunuz kendinizi. Evi tutayım, eşyaları alayım, onu oraya getireyim, bunu böyle yapayım derken tak, kendinizi sınıfta buluyorsunuz. Eğer ki önceden bir dershane tecrübeniz yoksa böyle afallıyorsunuz. Tabii bu afallama çok da fazla sürmüyor. Belli bir süre sonra buna sanki yıllardır yapıyormuş gibi alışıyorsunuz. Ama yine de biraz zorlayıcı bir süreç olacak. Neyse, derslerime başladım, derslerimi anlatıyorum ve öğrencilerin çok ciddi anlamda coğrafyadan nefret ettiğini gördüm. Ciddi anlamda coğrafyayı sevmiyorlar, nefret ediyorlar ve istemiyorlar bu dersi. Sonra oturup bunun nedenlerini araştırdım arkadaşlar. Fark ettim ki bu nedenlerin en başında çok fazla yabancı kavram var coğrafyada ve ezberlenmesi gereken çok fazla bilgi var. Göller nerede, akarsular nerede, kalker, krater, tektonik birçok kavram var ve bu kavram işin içine girince öğrenciler bıkıyorlar coğrafyadan ve nefret ediyorlar. Ya oturdum, dertlendim ki dertlenmek bir mesleğin en önemli noktasıdır.
Oturdum, dertlendim günlerce, bu çocuklara nasıl yapabilirim de daha iyi anlatabilirim? Nasıl olur da bu ezber konularını da işte şurada şu akarsu var, şurada şu akarsu var deyip geçmeden bunları da çocuk eve gittiğinde tek başına ezberlemek zorunda kalmasın diye nasıl yaparım da bu işi çözerim diye bayağı bir düşündüm. Ve sonra üniversite yıllarında kendim de ezberlerken uyguladığım bu hikaye ve kodlama teknikleri geldi aklıma ve bunları bütün müfredata uygulayayım dedim. Böyle başladım mesleğe. Ta ilk yılımdan bugün 7. yılıma kadar bütün derslerimde kavram ve ezberlenmesi gereken hiçbir kelimeyi şu ana kadar hiçbir öğrencime ezber yaptırmadım. Hepsini kodladık. Kodlayamadığım zaman ben öğrencilerimle beraber sınıfta kodladık. Beraber eğlendik, beraber öğrendik ve coğrafya inanın çok eğlenceli bir derse dönüştü. Sonra tüm bunlar için mücadele ederken arkadaşlar, sonra ne oluyor biliyor musunuz? İşte böyle bir öğretmen arkadaş çıkıyor. Bu öğretmen arkadaş bana komik olduğumu iddia ediyor. Yaptığım kodlamalarla kendimi gülünç duruma düşürdüğümü iddia ediyor bu arkadaş. Evet, mesleğinize yarın başladığınızda sana söylüyorum öğretmen arkadaşım, sakın ha komik olmaktan, gülünç duruma düşmekten korkma. Eğer bir öğrencim bile buradan bir bilgi öğrenecekse, bir öğrenciye bile faydalı olacaksan sakın ha yaptığından vazgeçme. Komik olmaktan korkma, gülünç olmaktan korkma. Biz eğitimciyiz. Biz bilgiyi bu budur, şu şudur, bunu gidin eve ezberleyin, gelin diyecek kişiler değiliz. Biz bunun da çözümünü bulmak zorundayız. O yüzden sakın komik olmaktan korkmayın. Etkinlikleri yapmaktan korkmayın arkadaşlar. İşte bu şekildeki insanlar bütün meslek hayatınız boyunca sizin yanınızda olacak. İlk atandığımda, gittiğimde yine çabalıyorum, uğraşıyorum, bir şeyler için mücadele etmeye çalışıyorum. İlk karşılaşacağınız sözleri söylüyorum size. Ya 1-2 aya idaresliği biter bunun. İşte ya 1-2 sene sonra bütün hevesi kırılır bunun. Bakın bu sadece bana söylenmiş bir şey değil. Şu an beni dinleyen çoğu öğretmen arkadaşa söylenmiş bir şeydir. Hatta yarın atanacaksınız. Atandıktan sonra gittiğiniz okulda eğer çok mücadele ediyorsanız, eğer çok çalışıyorsanız ki ilk yeni atandınız böyle olacak. Uğraşacaksınız, didineceksiniz, çok heveslisiniz. İşte bunlar bu sözcüklerle sizin şevkinizi sürekli düşürmeye, sürekli motivasyonunuzu düşürmeye çalışacak arkadaşlar. Sakın ha, sakın bunları dinlemeyin. Siz kim ne derse desin, meslek hayatınızda hep idealist kalın. Hep çalışın, hep çabalayın, hep farklı olun. Farklı olmaktan kesinlikle korkmayın. Yarın mesleğe başladığınızda bunun gibi birçok örnekle karşılaşacaksınız. Evet, Van'da 2. okulundayım. Bu arada meslek hayatımda 6. yılımı bitirdim ama Nasip kısmetmiş diyelim, 5 ayrı okul değiştirdim arkadaşlar. 5 ayrı okul gördüm. Birçok öğretmenle tanıştım. Meslek hayatımda da çok zorlayıcı şeyler de oldu. İkinci okulumdayım. Okul yeni başlıyor. Eğitim öğretime yeni başlıyoruz. Tarih öğretmenimiz eksik okulda ve tarih derslerime girmemi istedi. Müdüre bunun doğru olmadığını, bunun öğrencilerin hakkına girmek olduğunu, ilçede tarih öğretmeninin illaki olduğunu, gelip ders verebileceğini söyledim. Ve başka bir öğretmenle çalışmak istemediğini, coğrafyacı olarak benim girmemi istedi. Ben de bunu kabul etmedim. Sizce ne oldu? Sonradan duyuyorum arkamdan. Burası Oxford Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi değil demiş arkamdan. Ve bir hafta sonra hemen görevlendirmeyle başka bir okulda da çalışmaya başladım. Evet, hayatta hep böyle, hep böyle sizi durdurmaya çalışan insanlar olacak. Bitti mi? Bitmedi. Bitmiyor arkadaşlar. Meslek hayatında o kadar çok şeyle karşılaşıyorsunuz ki size anlatacaklarım sadece bir iki tanesi. Neyse, öğretmenler kurul toplantısındayız bir gün. Öğretmen arkadaşlar müdürle konuşmuşlar. Bazı öğretmenler paragraf çözdürüyormuş öğrencilere. Bakın siz şu öğretmenlere. Evet. Ve öğretmenler kurul toplantısında bunun çok yanlış olduğu, paragraf çözülmemesi gerektiği vesaire vesaire konuşuldu ve müdür de kimse paragraf çözdürmeyecek çocuklara dedi. Ben coğrafyacıyım ve 9. 10. sınıftan itibaren sözlü notlarımı kitap okuyanlara okudukları sayfa başına puan veriyorum. Paragraf çözenlere 12. sınıfa kadar hazırlansınlar, önceden paragraf çözmeye alışsınlar diye puan veriyorum derken müdürle beraber böyle bir karar alıyorlar. Okulda inanın, bakın beni dinleyen öğrencilerim vardır. Yani bunu yaşamış öğrencilerim vardır. Okulda öğrencilerim gizli gizli paragraf çözüyordu arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir ortamla karşılaşacaksınız gittiğinizde? Nasıl zorluklarla karşılaşacaksınız? Ama önemli olan ne? Biz pes ettik mi? Etmedik. Biz paragrafı gizli gizli çözdük okulda. Yan okula görevlendirme gittim. Hiç dert etmedim. Geldim yine aynı okuluma. Hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan burada ne? Önemli olan yere bazen düştüğünüzde sizin moralinizi birileri bozmaya çalıştığında, sizi aşağıya çekmeye çalıştığında daha da güçlü ayağa kalkmak arkadaşlar. Yarın öbür gün atandığınızda ya da atanmanıza gerek yok, öğretmen olmanıza gerek yok. Aynı sıkıntıları hemşire de olsanız, avukat da olsanız, hangi meslekte olursanız olun. Gittiğiniz yerde bütün sıkıntılarla karşılaşacaksınız. Meslek grupları böyledir, çalışma ortamı böyledir. Çok çalışan sevilmez, çok çalışan ezilmeye çalışır. Burada önemli olan senin yere düşmemen. Eğer sen yere düşersen ne olur? Sen de bir yıl, iki yıl sonra o ötelemeye çalışan, dalga geçenlerin arasına girersin.
Ve yeni gelecek hevesi kursağında olan arkadaşları sen ezmeye başlarsın ki onlar çalışmasın, benim de çalışmadığım belli olmasın diye. O yüzden arkadaşım, yarın mesleğine başladığında kimseyi dinlemiyorsun, moralini bozmuyorsun. Kimsenin senin moralini bozmasına izin vermiyorsun. Komik duruma düş. Önemli değil. Farklı etkinlikler dene. Önemli değil. Farklı ol. Sevilme. Seni dışlasınlar ama pes etme. Pes ettiğin gün sen de onlardansın artık. Ve onlar gibi üretmeyen, üreteni de acımasızca eleştiren bir pozisyona geçersin. Hani diyoruz ya, eğitim sistemimiz niye bu kadar çökmüş? Acaba niye bu kadar çökmüş? Eğer ki sen yarın mesleğe başladığında idealistliğini kaybetmene izin verirsen, eğer ki sen yarın mesleğe başladığında çalışma hevesini kaybettiğinde yeniden o hevesi kazanamıyorsan artık bizim eğitim sistemimiz hiçbir şekilde düzelmez. O yüzden şevkle dolu ol. Hiçbir zaman mücadeleyi bırakma. Bu gibi yorumlara da kulak asma. Evet, en son bitirmeden önce şunu unutmayın. Eğer ki vicdanınızı kaybederseniz meslekte, çalışma hevesinizi kaybederseniz bütün hayatınız boyunca zulm içinde çalışacaksınız. Mesleğiniz size iş gibi gelecek. Mesleğinizin iş olmasına izin vermeyin arkadaşlar. Evet, videoyu bitirmeden önce atanmanız dileğiyle diyorum. Sağlıcakla.